Nedir senin bu Deniz denen kadınla alıp veremediğin? Niye bu kadından kurtulmak istiyorsun sen?
İzak, deminden beri anlatıyorum ya, dinlemiyor musun sen beni? Bu kadını benim ve Mirat'ın hayatında istemiyorum. Anlaşıldı mı şimdi?
Anladım. Sen ne zamandan beri böyle karanlık biri oldun Raşel?
Üf, soru sorma. O kadını ve çocuklarını Mirat'tan uzak tut.
Uzak tut derken sonsuza kadar mı?
Sen beni cani falan mı sandın? Korkut diyorum sadece. Gözdağı ver.
Hepsi bu kadar.
Hı? Ancak o zaman hisselerimi devrederim sana.
İmzala o zaman. Hadi Raşel.
Aa, bu cenaze arabası değil mi o psikopatın? Raşel! Şşt! Bu şey değil mi senin psikopat kocanın arabası değil mi bu? Ayol sen imdat imdat diye bağırıyordun, ben kurtardım seni. Ne oldu da kendi ayağınla bindin? Aa, Allah Allah. Var bu işin içinde bir iş ya. Bunların işine akıl sır ermez. Neyse yakında çıkar kokusu.
Anne, kimle konuşuyorsun sen?
Hı. Boş ver, geçti mi senin o depreşik hallerin? Ha? Merak etme sen. Düşman birlikleri hakkında malumat topluyorum. Yakında geçeceğiz taarruza. Hadi gir içeri sen üşüme hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.